Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Et-tevessülü bir Rasul fi hayatihi ve ba'de vefatihi. Et-tevessül bir Rasul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edinmek, tevessül. Genelde şefaat konularıyla iç içe gelir tevessül meselesi. Çünkü tevessül bir şefaat çeşididir. Şefaat dediğimiz şey ise aracılıktır aslında. Fi hayatihi ve ba'de vefatihi, hayatında ve, ve vefatından sonra aleyhisselam ile tevessülde bulunmak, Resulullah'a aracı kılmak. Emmel istişfa'u bihi aleyhissalatu vesselam fi duai fi dünya fefihi tafsilun. Emmel istişfa'u bihi, onunla şefaat, aracılık talep etmek aleyhissalatu vesselam ile fi duai, dikkat edin duada, aracılığın duada yapılması. Duada onu vesile kılmak. Fi dünya, ama dünya hayatında dua ederken fefihi tafsilun, bu konuda bir tafsilat var. Ve huvellezî yusemma, bu mesele neyle adlandırılan bir meseledir? Et-tevessülü bin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber ile tevessül konusu olarak adlandırılmış bir bahistir. Fel istişfa'u ve tevessülü bihi. Peygamberden aracılık ve vesile olmayı talep etmek aleyhisselamdan fi hayatihi, kendi hayatında caizun, caizdir. Ve kad fealehu sahabetu rıdvanullahi aleyhim. Allah kendilerinden razı olsun, sahabiler zaten bunu talep etmişler, böyle yapmışlar. Peygamberi vesile edinmişler. Haythu kanu ye'tune ileyhi, zira onlar aleyhisselamın yanına varır. Talibine minhu, ondan istemek için en yed'uvallaha, Allah'a dua etmesini lehum, kendileri için, peygamberin Allah'a dua etmesi için yanına gider, böyle bir talepte bulunurlardı. Yani ey Allah'ın Resulü, Allah'a dua et bizim için de bize şöyle şöyle ihsanda bulunsun ya da şundan bizi muaf kılsın şeklinde. Peygamberin duasını aracı kılma tabi. Ve bunun da duada yapılması. Bu hususlara dikkat etmezsen tevessül meselesini her şeye yayar. Bütün zatlar hakkında öldükten sonra da önce de duada da dua dışında da zatıyla da vesaire karıştırıp yanlış yollara girilebilir. Ve en yestagfirallâhe lehum. Allah'a dua et, Allah bize mağfiret etsin şeklinde kendilerine istiğfar edilmesi için Resulullah'ın duasını talep ederlerdi sahabiler. Ve kâne yed'u lehum, aleyhisselam da onlara dua ederdi bu taleplerinin iç ihtivasıyla birlikte. Ve hum yu'minûne ala duaihi, onlar da yu'minûne, amin derlerdi ala duaihi. Peygamber onlara dua ettiği zaman bu şekilde amin derlerdi. Ve zâlike fil istisqâi ve gayrihi. Bunu istiska duasında ve daha başka dualarda görmekteyiz. Değil mi? Allah Teala'nın yağmur yağdırması için, onlara olan rahmet ve bereketini arttırması için aleyhisselam ne yapardı? Dua ederdi onlara. Onlar da amin derdi. Bu bir tevessüldür.
Onun makamından dolayı Resulullah Aleyhisselam'dan böyle bir talebin Allah'a iletilmesi bir tevessül, bir vesile edinmedir. Rava Tirmizi an Uthman ibn Hanif radıyallahu anhu'dan enne raculen darirel basar, gözleri görmeyen, gözleri hasta bir adam vardı. Eten Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselama geldi, fekale dedi ki Udu'ullâhe, Allah'a dua et de en yuafiyeni, Rabbim bana afiyet versin, gözlerimi iyileştirsin diye bir sahabi gelir Allah Resulü aleyhisselama. Kâle in şi'te da'avtu, İstersen dua ederim. Ve in şi'te saberte, İstersen sabret. Ki bu fehuve hayrun leke, senin için daha iyi olur sabretmen. Kâle fed'u, o sahabi der ki dua etmeni ve gözlerimin şifa bulmasını isterim. Bunu tercih eder. Fe emerahu sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselam ona emreder en yetevadda'a, abdest almasını. Fe yuhsine vudu'ahu, abdestini güzel bir şekilde almasını ona emreder. Ve yed'u ve yed'u bihâze duai ve yed'u emerahu şeklinde en atf olarak devam eder. Ve yed'u bihâze duai, ve bu şu dua ile Allah'a dua etmesini ondan ister. Allahümme inni es'eluke, Allah'ım şüphesiz ben senden isterim. Ve eteveccehu ileyke, sana yönelirim, bi nebiyyike, Nebin olan Muhammedin nebiyyir rahmeti, rahmet peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle sana yönelirim. İnni teveccehtu bike, ben sana yöneldim. İnni teveccehtu bike, seninle ila Rabbi, Rabbime yöneldim, fi haceti, hacetimde, ihtiyacımda sana yöneldim. Lituhzali, bana bu hacetimin giderilmesi için. Allahümme feşeffi'ahu fiyye, Allah'ım Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi, onun bu duasını ne yap? Hakkımda şefaat ve aracılık vesilesi kıl. Böyle bir rivayet var. Fefe'ale racul, adam Resulullah Aleyhisselam'ın ona öğretmiş olduğu bu duayı yapar. Febera'e, böylece ne olur? İyileşir. Bu Resulullah Aleyhisselam hayattayken sahabilerin onu vesile edinmesi. Yani Resulullah Aleyhisselam kendisine iyileşmek için gelen bu kimseye ne der? Git güzelce abdestini al ve sana öğreteceğim şu dua ile git Allah'a dua et. Tabi Resulullah Aleyhisselam da onun hastalığı için, adam için ayrıca Allah'a ne yapar? Dua eder. Duasında ne der? Allahümme inni es'eluke, Allah'ım ancak senden isterim şifayı. Resulullah'tan değil. Senden isterim. Ve teveccehu ileyke bi nebiyyike Muhammedin nebiyyer rahmeti. Bunu yaparken rahmet peygamberi Muhammed Aleyhisselam peygamberin olan bu zat ile sana yönelirim. Onun duasıyla.
Rivayet açık bir şekilde Aleyhisselam'ın duasıyla, edeceği duayla Rabbim bana şifa ver der. İnni teveccehtu bike, şüphesiz ben seninle ila Rabbi, Rabbime yöneldim fi haceti, ihtiyacımın giderilmesi hususundaki li tuqdali, bu, bu hacetim giderilsin bana verilsin diye. Allahümme feşşefi'ahu fi, Allah'ım hakkımda onu şefaatçi bir vesile aracı kıl. Onun duasını. Fefaale racul febera'e, böyle yapan adam iyileşir. Emme ba'de vefatihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama vefatından sonra peygamberden tevessül talep edilir mi? Allah Resulü aracı kılınabilir mi? Fe inne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu, Ömer bin Hattab radıyallahu anh isteska bil Abbas. Peygamberin vefatından sonra Resulullah'ın amcası Abbas ile ne yapar? İstiska duasına çıkar. وَلَمْ يَسْتَسْقِ بِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'a vesile edinerek Allah'tan yağmur talep etmez ama. Dikkat ederseniz vefatından sonra durum bu. Raval Buhari an Enes ibn Malik radıyallahu anhu, Buhari Enes bin Malik radıyallahu anh'tan aktarır. Enne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu, Ömer ibn-ül Hattab radıyallahu anh, kâne izâ kahatu, kıtlık olduğu zaman neydi? İsteska bil Abbasi bil Abbasi bin Abdülmuttalib, Abdülmuttalib'in oğlu Abbas ile istiskada bulunurdu. Yağmur duası ederdi. Fekale ve derdi ki Allahümme, ey Allah'ım, inna kunne, biz idik neydik, netevesselu ileyke, sana vesile arardık bi nebiyyine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimizle sana tevessül ederdik. Feteskine, sen de bizi sulardın, suyu gönderirdin. Ve inne, ve şüphesiz bizler netevesselu ileyke, şu anda vesile aracımız bi ammi nebiyyine sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin amcası Abbas'tır, onun duasıdır. Yani onun el açıp senden dua ile isteyeceği bir hacettir. Feskine, Rabbim bizi sula, feyuskavne derdi. Böylece Allah onlara su indirir, onlar sulanırdı. Dikkat edin, burada tevessülle kastedilen doğrudan o zattan, ey zat bize şunu ver bunu ver Allah'tan iste şeklinde. Yani onu yegane kudret, tasarruf sahibi olarak görmelerinden e, kaynaklanmıyor. Yani böyle bir benzetmeyi onlar hakkında düşünmek e, büyük bir hata olur. Aynı şekilde Aleyhisselam hakkında da. Ancak gerek Resulullah Aleyhisselam hayattayken gerek vefatından sonra örnekte olduğu gibi amcası Abbas ile tevessülde bulunma nasıldı? Onun duası ile Allah'ın rahmetine kavuşma şeklindeydi. Yani Abbas radıyallahu anh'ın insanlar huzurunda bir adım öne çıkarılıp Kim Allah'tan yağmur talep etse daha hayırlı olur diyerek sahabenin istişaresi sonucu işte Resulullah'ın akrabasıdır, en yakınıdır vesaire, onun duasıyla Allah'tan isteyelim deyip onun duasıyla Allah'tan hacetlerini gidermeyi talep ederlerdi. Vesile budur. Yoksa ya Abbas işte Allah'a söyle bize yağmur yağdırsın. Rabbine böyle değil, böyle bir talepte bulun. Yani doğrudan sanki etki eden oymuş gibi, tasarruf sahibi kendisiymiş gibi böyle değil. Onların dualarıyla Resulullah Aleyhisselam'la ilgili olarak o gözleri görmeyen hasta kimsenin talebi de aynı şekildedir. Resulullah'ın duasıyla tevessülde bulundu. Vel evla, evla olanı ademu tevessül vel istişfa'i bin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi duai. Vel evla, evla olan ise ademu tevessül, tevessül etmemek, vel istişfa'i şefaat talep etmemektir bin nebi aleyhisselam'dan fi duai, duada talepte bulunmamaktır. Vel evla en la yekulel muslim. Evla olan Müslümanın şöyle dememesidir. Allahümme inni etevesselu ileyke bi Resulillah. Duanda Allah'ım ben senin Resulün olan Muhammed'le sana tevessülde bulunuyorum dememesi evladır. Ev en yekule, ya da şöyle dememesi daha evla. Allahümme bi hakki nebiyyike, Allah'ım Nebi hakkı için istiyorum. Ev bicahi nebiyyike, Nebinin makamı için, yüzü suyu hürmetine istiyorum dememek daha hayırlıdır. Çünkü Aleyhisselam'ın vefatından sonra sahabelere de baktığımız zaman neyle tevessülde bulunurlardı? Geride kalan salih kimselerin duasıyla. Ayrıca bu sahabenin uyguladığı bir uygulama da değildir ondan dolayı. Resulullah'ın vefatından sonra sahabelerden böyle bir uygulama varit olmamıştır. Eğer hayır olsaydı, eğer çok bereket umulan bir hadise olsaydı elbette sahabeler diğerlerinden daha önce buna ne yaparlardı? Başvururlardı. El-evla, evla olanı en la yef'alel muslimu zâlike, Müslümanın böyle yapmaması. Liyenne sahabete, çünkü sahabiler lem yef'aluhu, bunu yapmadılar. Ba'de vefati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin vefatından sonra böyle bir yola başvurmadılar. Et-tevessülü ilallahi bisalihil amel. Bir de salih amellerle Allah'a tevessül etmek var. Yani kişinin umduğu bir hayır elde etmesi ya da korktuğu bir şer ve zarardan sakınması adına salih amelleri vesile ederek Allah'tan bu konuda yardım talep etmesi. Alel muslim, Müslümana düşen en yestaiza, en yestaiza değiştirmesi, ayveden bedel olarak getirmesi, an zâlike, bu tür durumlar yerine bit tevessülü ilallahi, Allah'a tevessül etmesine ile bi salihil ameli, salih amellerle tevessül etmesi daha layık ve evla olur.
Yani böyle faydası gerek dini gerek tecrübevi olarak ispatlanmamış, sahibinin başvurmadığı, hakkında hiçbir hüccet olmayan tevessül şekilleriyle meşgul olmak yerine salih amellerle Allah'a tevessülde bulunmak daha layık ve evla olur bir Müslüman için. Keme feale selâsetu, tıpkı o üç adamın yaptığı gibi mine sabikin, önceki kavimlerden ve insanlardan ellezîne evav ila gârin, bir mağaraya sığınan üç adam vardı ya Resulullah Aleyhisselam'ın hadislerinde geçen. Günün birinde üç tane adam işte bir mağaraya sığınırlar derken mağara üzerlerine kapanır ile başlayan o meşhur hadis. Tıpkı onların yaptığı gibi salih amellere sarılıp onlarla tevessülde bulunmak daha hayırlı. Onlar bir mağaraya sığındılar. فَاَغْلَقَتْ örttü sahratun bir kaya parçası babel gari, üzerine mağaranın önüne düşen bir kaya parçası ne yapar? Mağarayı kapatır. فَتَوَسَّلَ كُلُّ مِنْهُمْ. Bunun üzerine onlardan her biri tevessül eder ilallahi Allah'a bi salih amelihi, işlediği salih amelleri aracı kılarak. Festecâballahu lehum, Allah da onların bu dualarına icabet eder. Ve feraca sahrate, o sahrayı, kayayı onu ne yapar? Onu açar. Mağaranın önü açılır. Ve haracu salimin, sağ salim oradan çıkarlar. Orada ne yapar bu üç kişi? Herkes Allah için yerine getirmiş olduğu bir salih ameli aracı ve vesile kılar. Der ki ey Allah'ım, eğer ben bunu sırf senin rızan için yaptıysam içinde bulunduğumuz bu durumdan sen bizi kurtar diyerek dua ederler. Her bir dualarında o mağaranın ağzını kapatan kaya biraz daha açılır. Üçüncünün yaptığı duayla artık içinden çıkacak kadar o kaya mağaranın önünü açmıştır. Fel a'malu salihatu el halisatu lillahi, Allah için yerine getiren halisane salih ameller hiye min a'zami, en büyüklerindendir. Ma yutevesselu bihi, ma yetevesselu bihil abdu, kulun tevessül ettiği ila rabbihi, Rabbine tevessül ettiği en önemli işlerdendir. Ve hâzâ ve kad ahbarana, hâzâ mevzu bu. Ve kad ahbarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize haber vermiştir. Ennehu la yemliku, malik olamayacağını li ahadin, kimse adına minallahi, Allah'tan gelecek şeyen herhangi bir şeye malik olmadığını belirtmiş. Hatta hatta lev kâne akraben nâsi ileyhi, kendisine en yakın olan en akraba, yakın kimseler için dahi böyle. Fela yenfe'u ahaden bi nefsihi, fela yenfe'u, kimseye fayda vermez ahaden, hiç kimseye bi nefsi, o kendi nefsiyle fayda veremez. Ve şefaatuhu tekunu bi iznillahi subhaneh. Evet, vesile olacağı çok büyük hayırlar, rahmet ve bereketler var. Ancak onlar da Allah'ın iznine bağlı. Raval Buhari ve Müslim an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan aktarır. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Kale buyurdu ki ya beni Abdümenaf, ey Abdümenaf oğulları, la emliku lekum, sahip değilim minallahi, Allah'tan gelecek min şeyin herhangi bir şeye karşı size bir faydaya malik değilim. Ya Safiyete ammete Resulillah, ey Resulullah'ın halası Safiye, la emliku leke, leki, senin için de sahip değilim minallahi, Allah'tan gelecek min şeyin herhangi bir bela, musibet, herhangi bir şeye. Ya Abbas, amme Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, ey peygamberin amcası Abbas, la emliku leke, senin için de malik değilim minallahi min şey, Allah'tan gelecek bir şeyi engellemeye malik değilim. Buyurunda bunu görmekteyiz. Ve Buhari ve Muslim an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan aktarır. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la ulfiyenne ahadekum, sizden biriyle karşılaşmayayım. Ye'ti yevmel kıyameti, kıyamet günü gelir bir halde ala rakabetihi, boynunda ba'irun, boynunda bir deveyi, ba'irun lehu, ba'irun deve taşır halde, lehu rugaun, ses çıkaran bir deve taşıyor halde şöyle boynunda gelirken görmeyeyim. Evşatun leha yu'aru, ya da yine ses çıkaran meleyen bir koyun, bir keçi taşıyor halde karşılaşmayayım. Evrika'un, ya da bir kumaş deri parçası ki tehfaku, hareketli sallanıyor bir halde gelmiş olarak karşılaşmayayım. Feyekulu, ve demesin ki agithni agithni, beni kurtar beni kurtar demesin. Feakulu, ben derim ki böyle bir şey yaşanırsa şayet, kad eblagtuke, ben sana tebliğ etmiştim. La emliku leke minallahi min şey, Allah'tan gelecek bir şeye karşı ben sana hiçbir faydaya malik değil olduğumu söylemiş, bunu tebliğ etmiştim derim diyor aleyhisselam. Yuhazziruhuna, Resulullah aleyhisselam burada uyarıyor. Es-sariqa, yuhazziruhuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada sakındırıyor. Es-sariqa, hırsızı, kimseyi sakındırıyor. Ve yubeyyinu, ve açıklıyor ki ennehu yeti bima sarakahu, o hırsız kimse çaldığıyla gelecek. Yahmiluhu, onu taşıyarak gelecek yevmel kıyameti, kıyamet günde taşıyarak. İn saraka ba'iran, deve çalmışsa yeti yahmiluhu, taşıyarak gelecek o deveyi. Ve lehu rugâ'u, devenin böyle bağırma sesiyle birlikte. Ve in saraka şaten, bir koyun çalmışsa yeti yahmiluha leha yu'aru, yine onu da taşıyarak gelecek. Ama leha yu'aru, o koyun ne yapar halde? Meler bağırır halde. Vel ya'aru savtu şat. Ya'ar dediğimiz şey Koyunun çıkarmış olduğu sestir. Ve in saraka thiyaben ve rika'en, eğer bir elbise veya rika kumaş parçası çalarsa yeti yahmiluha, onu da taşıyarak gelir yevmel kıyameti, kıyamet gününde tehfeku hareket eder ve teteharraku oynar fevka ra'sihi, başın üzerinde hareket eden, oynayan bir kumaş bez parçası olarak gelir. Feyestencidu bin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yestencidu yardım talep eder aleyhisselamdan. Feyekulu lehu, aleyhisselam da ona ne buyurur? Kad bellagtuke, ben tebliğ etmiştim sana. Ve hazzartuke, seni uyarmıştım. Ve neheytuke, nehyetmiştim ani serika, hırsızlık yapma diye. Ve huna, artık burada la emliku leke, senin adına herhangi bir faydaya malik değilim minallah, Allah'tan gelecek min şeyin, herhangi bir şeye karşı der ve onun bu çağrısını cevapsız bırakır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.